Frenk inciri ya da eşek inciri ya da siz ne diyorsunuz? Biz buna frenk inciri diyoruz. Şeker hastalığının bile tüketebildiği, sindirim sistemini düzenleyen, kötü huylu kolesterole çok iyi gelen şifalı bir yabani kaktüsgillerden incir arkadaşlar. Dikenli bir kabuğu oluyor. Soyması zor olsa da çok şifalı olduğu için tam mevsiminde tüketmenizi tavsiye ederiz. Görüyorsunuz yol kenarlarında, dağ başlarında, her yerde olabilen, susuzluğa karşı da dayanıklı olduğu için uzun yıllar yaşayabilen bir bitki. Burada dev gibi bir frenk inciri var. Bu tarz güzel videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.